1951 tarihinde Fransa'nın Gard bölgesinde bulunan Pont Saint-Esprit adlı sakin ve huzurlu köy, beklenmedik ve olağanüstü olayların merkezi haline geldi. Köylüler bir gün ansızın uyanıp, normalde tanık olmadıkları görünmez varlıklar ve vahşi hayvanlar gördüklerini belirterek, agresif ve alışılmadık hareketler sergilemeye başladılar. Yetkililer, köyde meydana gelen bu tuhaf olaylar karşısında hızla harekete geçerek araştırma sürecini başlattı. Olaylar öncesi huzur ve sakinliğin simgesi olan Pont Saint-Esprit, 1951 senesinin 16 Ağustos'undan itibaren tamamen farklı bir atmosfere bürünmüştü. Köylülerin ejderhalar, saldırgan yılanlar ve diğer fantastik varlıkları gördüklerini iddia etmeleri, yerel topluluğun yanı sıra tüm ülkede büyük merak ve endişe uyandırmaya başlamıştı. İşte, gizemini hala koruyan lanetli ekmek olayı. Charles Granjon, o dönemde sadece 11 yaşındaydı. Büyük annesine ani bir saldırı girişiminde bulunarak evden dışarı fırladı. Bu olayın yaşandığı saatlerde Charles Granjon'un yan komşusu Gabriel Validire, arkadaşının başının bakırdan yapıldığını ve karnının yılanlar tarafından kemirildiğini iddia ediyordu. Yine aynı köyden bir kadın ise evinden ayrılırken üzerine kaplanların saldırdığını ihbar etmişti. Köyün tamamı, gerçek dışı görüntülerle ve hayali varlıklarla, ejderhalar, kaplanlar, yılanlar ve daha birçok fantastik figürle karşılaştığını iddia ediyordu. Bu olağanüstü olaylar yetkililerin ilgisini çekmişti ve sonuç olarak yaklaşık 300 köylü üzerinde incelemeler başlatıldı. Kontrol edilemeyen 50 kişi durumları daha fazla yardım gerektirdiği için akıl hastanesine yerleştirildi. Fakat bu adım sorunun çözümüne hiçbir katkıda bulunmamıştı. Akıl hastanesine kaldırılan hastalardan birisi ejderhalarla savaştığını ve hatta savaşı kazandığını iddia ediyordu. İnsanların yanı sıra ördekler ve köydeki köpekler dahi delirmiş gibi davranıyordu. Bazı hastalar ise doktorlara kalplerinin yer değiştirdiğini ve yeniden eski yerine konulması gerektiğini ileri sürüyordu. 8 gün sonrasında gerçekleşen bir olayda ise bir hasta "Ben bir uçağım" diye bağırarak akıl hastanesinin penceresinden atlayıp hayatını kaybetti. Bu olayla beraber hayatını kaybedenlerin sayısı 7'ye yükselmişti. Araştırmalar sonucunda köyün ekmeklerini yapan fırıncı Roch Briand bu olayların odak noktası olarak belirlendi. İncelemeler, tüketilen ekmeklerin ergot mantarı veya bu mantarın içerdiği maddelerle kontamine olduğunu ortaya koydu. LSD'nin de ana kaynağı olan ergot mantarı, güçlü halüsinojenik özelliklere sahip bir maddeydi. Buğday, arpa, çavdar ve yulaf üzerinde yaşamını sürdüren bir mantar türü olan ergot, tüketicilerde şeytanın ateşi olarak adlandırılan bir hastalığa neden olmaktaydı. Mide bulantısı, iştahsızlık ve vücut ağrıları, alınan doza bağlı olarak ağır halüsinasyonlar ve akıl sağlığı problemleri gibi daha ağır sonuçlara yol açabilmekteydi.
Zaman içerisinde lanetli ekmek vakası olarak halk arasında yaygınlaşan bu durum, Roch Briand adındaki fırıncının ekmeklerde kullandığı çavdarın ergot mantarı ile kontamine olduğunu fark etmemesi sonucunda köyün zehirlenmesiyle sonuçlandı. Bazı araştırmacılar, ekmeklerin yanı sıra köyün içme suyunun da zehirlenmiş olabileceğini öne sürerek daha fazla araştırma yapılmasını istiyordu. Bu olay, Fransa ve Avrupa çapında geniş çapta yankı bulduktan sonra, vatandaşlar arasında CIA tarafından köylüler üzerinde deneyler yaptığına dair söylentiler yayılmaya başladı. Bu komplo teorisi birçok araştırmacı tarafından da desteklendi. Bu komplo teorisi CIA yetkililerine ulaştığında açıklama yapılarak kurum tarafından reddedildi. Ancak sonraki dönemlerde olayın üzerinin örtülmeye çalışılması bu iddiaların bir CIA komplo teorisi ve efsanesine dönüşmesine neden oldu. Bu tuhaf vakadan 60 yıl sonra 2010 yılında bir Fransız gazeteci Freedom of Information Act, yani Bilgi Özgürlüğü Yasası kapsamında kamuoyuna açık hale getirilen CIA dosyaları arasında Fransa'da gerçekleştirildiği iddia edilen LSD deneylerine dair kanıtlar bulduğunu ileri sürdü. Gazeteci, 1950 yılında bir ilaç firmasının CIA ile yaptığı görüşmeleri açığa çıkararak konuyu tekrar kamuoyunun dikkatine sunmaya çalıştı. Ancak olaylarla ilgili detayların açığa çıkması bir şekilde engellendi ve konuya dair basın yasağı getirilerek üstü kapatıldı. Olayla ilgili tartışmalar devam etse de gerçeğin tam olarak ne olduğu hala bir muamma olarak kalmıştır. Eğer sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve diğer içeriklerimize göz atmayı unutmayın. Sonraki maceralarda görüşmek üzere.